DualShock 4 aldım. Çünkü benim bir PlayStation var zaten, biliyorsunuz. Onun için ikinci bir kol aldım. Orijinal mi bilmiyorum. Diğeri zaten orijinal olduğu belliydi. Çünkü kendi kutusundan çıktı PlayStation 4'ün. Kendi kutusundan çıktığı için kesin orijinaldi. Bunu da bir sonraki videoda kendi, nasıl diyeyim, bununla diğerini karşılaştıracağım. Bundan önce bir kutuyu inceleyelim. Açmadan önce kutu açılışı videosu bu. Burada PlayStation 4 DualShock 4 yazıyor. Yan kısmında DualShock 4 Wireless Controller yazıyor. Üstünde de PlayStation logosu var. Burada PlayStation 4, şurada okuyamadığım bir İngilizce şeyler var. Bu tarafta nasıl diyeyim, kullanım kılavuzu gibi. Buradaysa Sony'nin logosu var ve yani lisanslı olduğu belli oluyor. Zaten bu tarafla şurası aynı. Hiçbir fark yok. Şöyle bantlarını yırttım. Açtım bir kez hatta, denedim de. Şöyle açalım. PlayStation'a bağlamayacağım. Direkt telefona bağlayacağım. Böyle açılıyor. Şöyle. Burayı da şöyle çıkartıp çekiyoruz. Şöyle. Böyle bir şekilde. Bunun şurasını açınca böyle kol geliyor. Kolu bakmadan önce bir kutusuna bakalım içerisinde ne var diye. İçerisinde kullanım kılavuzu da yok. Sadece bir saniye. Şöyle bir kablo var. PlayStation 4'ün kolunun şarj kablosu zaten. Bildiğimiz micro USB, ucu da USB, yani normal USB. Şöyle bir poşette, küçük bir poşette geliyor. Güzel bence, kablo çıkmasaydı kötü olurdu. Kontrolümüz bu şekilde. God of War temalı aldım özellikle. Çünkü seviyorum yani, oyunları falan var bende. Ama reklam değil yani. Normal öylesine God of War'la aldım. Şu adamı çok seviyorum. Adını pek bilmiyorum ama. Ben de bunun, ben nasıl diyeyim, bende değil de satan adam bunun 5 şeyi var ya. Bu. Ondan sonra FIFA. Ondan sonra bir dakika. Bu FIFA 4 galiba, emin değilim. Cyberpunk'lı bir de Spider-Man'lisi var. Ben bunu aldım yani, diğerlerini pek sevmedim. Şimdi tuşlarını deneyelim. Şimdi sesini göstereceğim.
Bu şekilde sesleri. Şu iki tuşta zaten çok bir ses yok. Options'la şehir tuşunda. Şurada bir hoparlörü var. Şurada hemen. Burada PlayStation logosu. Burada Sony'nin nasıl diyeyim orijinal olduğunu belli eden barkodu. Burada da Sony yazıyor. Burada da ışığı var. Şimdi ışığının çalışıp çalışmadığını zaten birazdan göreceğiz. Telefona bağlayalım bir de. Bir saniye hemen telefonu açalım. Ayarları açtığımda Bluetooth dedim. Bu şekilde şu iki tuşa basılı tutacağız. Üstteki ışık yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çıktı. DualShock 4 Wireless Controller diye. Şimdi gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çıktı. DualShock 4 Wireless Controller diye. Şimdi bağlandığında da böyle ışık veriyor. Bağladık hemen. Şu ana menüye gelelim. Şöyle. Şu şekilde bir PlayStation logosuna basalım. Gördüğünüz gibi Game Center geldi. Böyle kontrol şeyleri böyle. Bu şeyler çalışıyor. Bu arada bu oyunların hiçbir de şey değil. Game Center'a girdim rastgele. Mesela buna basalım. İkisi çalışıyor. Yuvarlak da çalışıyor. Kare ile şeyi göstermem pek şey değil. Şu D-pad'i göstereyim. Şöyle. Sağ solu tabii ki şurada gösterebilirim. Burada bu da böyle. D-pad'ini burada pek göstermem mümkün değil. D-pad burada çalışmıyor tabii ki. Arka tuşları da öyle. Ha, bunları da gösterebiliyorum. Apple Arcade'i açıyor mesela. Böyleydi. Benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu like atıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler.